Arkadaşlar, bugün Nisa ile beraber Roblox ev kuracağız ve öylesine oyun oynayacağız.
Tamam. Ben evi kurdum bile.
Sen evi kurdun bile. Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım. Zort. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendimi unutabilirim belki.
Bir de girebilirsek. Şey oda arkadaşı yapayım bir dakika.
Hani okula gideceğiz. O da arkadaşız ya.
Dur. Bir yapmadım. Yaptım. Gel hadi gel oğlum gel tamam.
Dur, araba alacağım.
Gelsene.
Araba alacağım, dur.
Araba mı? Dur ben çok güzel bir araba alacağım arkadaşlar.
Ben de güzel ben.
Hadi. Mükemmel araba aldım arkadaşlar. Bin lan. Bin bin bin. Bin oğlum bin.
Bekle.
Ya korkma bin. Niye bekliyorsun orada şey gibi?
Lan biliyorum, bir dur.
Ya binsene Miraç. Sen de Kerem gibi şeysin ya.
Bineceğim, dur dur. Dur.
Kerem'e benziyor.
Geliyorum, bekle.
Bin lan buraya. Bin lan.
Bineceğim de rahat durursan.
Tamam tepeye çık tepeye. Tepeye ha. Toplantıda okula gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Oğlum sıkılmıyor.
Çantamı aldım o yüzden. Allah'ına al.
Allah seni, ne yapıyorsun oğlum ya?
No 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 no. Wow.
Hocam biz füze sıkıyoruz.
Why what the? What the?
Okula mal okula öyle.
Ananı ha. Oldu. Arkadaşlar girdik okula. Bisikletle geldik arkadaşlar.
Ben giremedim. Hocam Ahmet top oynuyor.
Ne diyorsun lan? Lan çık. Burası değil. Burada değil. Burada yok. Ya burada ne var? Ne yapmışlar oğlum sınıfı? Yani ooo sınıf mükemmel.
Basketbol sahası, futbol oynama.
He burası burada havuz oluyor burada. Havuz oluyor mu? Havuz oluyor mu? Havuz. Havuz.
Nisa'yı çalımladım, geçtim. Nisa nanan yana.
Jimnastik oğlum basketbol var.
<laughs> Ya mal ne yapıyor?
Meeting bu ne? Burası yaz.
Ya dur.
Ha tamam oldu. Yarışçaları yap. Başta premium sandım.
O denizdeki top.
Premium oluyor sanırım. Ya buraları premium olunca tabii.
Vaa! Oradan atlanıyor mu?
Biu. Biu.
<laughs>
Wow. Ah wow deyince aklıma şey geldi. Kim Milyoner'de bir tane kadın. Wow. Now. Now diyor. Şu sesi çok komik. Şuradan gideceğim. Ben başka yerlere gidiyorum valla.
Oh!
Ne oldu be?
Telefonla giriyorum. <laughs>
Ne diyorsun oğlum? Gel lan buraya.
Telefonla girdim. <coughs>
Hadi Alalım. Şu dolaplardan alacağız. Bir dakika. Şuradaki dolaplardan alalım. Dap da bir dap dap kedi. Dap da bir dap dap. Meslek seçeyim. Meslek nereden de lan? Unuttum mesleği bir. Heh. Şuradan. Ya ben alacaktım orayı. Dur. Burası nereye?
Yanındakini al. Şuradakini al.
Dur bir dakika bakıyorum. Öğrenci. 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 Öğrenci.
Burada var ya. Tıklasana.
Tıkladım bir dakika. Ha şurada. En altlara inmişim ya. Lan dur hadi eve gir. Tabii ki de bununla gitmeyeceğiz arkadaşlar. Neyle gideceğiz? Bununla gitmeyeceğiz yani, o belli.
Yüzeyle. Geliyorum, bekle.
Miraç bir düşün bakayım. Neyle gideceğiz biz eve?
Tanık.
Ne?
Tanık.
O ne be?
Tanıkla gideceğiz işte.
Tank yok.
Water'la gidiyoruz. Bekle Nisa.
Bununla gideceğiz hadi. Bir aldım.
Nisa.
Bak o kadar araba aldım hadi.
Bekle, biniyorum. Öğrenciyiz biliyorum. Hadi binelim.
Bu da aldım.
Dur biniyorum, bekle.
Gel gel.
Bindim hadi.
Yürümüyor lan. Ha bir dakika. Lan yürümüyor. Oğlum yürümüyor. Yürümüyor. Boş yaptım. Ha yürüdü tamam. Don don. Lan. Lan bu ne lan? O nasıl araba? Bizim arabaya bak. Bizim araba daha güzel bu arada. Bir dakika buraya şey araba sokayım.
La bu la bu bu.
Okula gidip gelirken hep bu arabayı kullanıyoruz. Nerede o araba?
Ben eve giriyorum.
Dur. Araba sokacağım bir dakika.
La.
Dur sokayım. Araba sokuyorum. Tamam soktum. Geliyorum. Bir de kilitlesen şimdi seni.
Gece oldu artık, yatalım.
Ben yukarı çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar hastayım. Hastayım. İyi halt yedim. Bir dakika şu çantaya atayım.
Çantayı buraya atamazsın ki.
Atarım. Niye atamıyorum?
Bak bal gibi attım. Biri eve meve gelir diye şu Squid Game şeyini aldım. Bunu yapacağım. Hadi uyuyalım ben bir dakika.
Bana birisi katıldı ha. Halis'ten.
Ha? Ne?
Halit Halit. Halit katıldı bana.
Halit kim lan?
Ya arkadaşım da ben onunla oynamayacağım galiba. Kapıları kitle, kapıları kitle, kapıları kitle.
Oynamaz. Kitli. Değil mi?
Kilitli mi bakayım bir.
Ben baktım kilitli gitti. Gel.
Tamam kilitledim. Halit şimdi bu eve girer var ya. Gel hadi gel.
Halit niye eve giriyormuş bir kere? Bizim evimiz benim evim.
Ya bilmiyorum işte, gel işte ya.
Çakarım ha. Öldürürüm ha. Giremez.
Arayacak, WhatsApp'tan arayacak ben biliyorum. He. Hadi yat ya. Yat yat.
Tamam dur.
Tamam Nisa yat.
Tamam ya. Yatacağım. Ben şey banyoya gidip geliyorum.
Ha?
Sen yat. Banyoya gidip geliyorum. Sen yat.
<laughs>
Lan çık. <laughs> Lan niye geliyorsun? Yat sen. Bir şey yapacağım ben. Şuraya gideceğim.
Real Madrid'den geliyor çocuk.
Dur. Şuraya video alıyorum. Git. Lan git abi.
Hadi yat ya, gece oldu oğlum.
Öldüreceksin lan seni. Niye geliyorsun?
Sen niye yatmıyorsun? İnadına yatmıyor.
<laughs>
Çocuk Real
Niye yatıyorsun abi?
Ben yatıyorum.
Güldür Güldür Show çocuk Real Madrid'den geliyor.
Ne yapıyorsun lan yatıp?
Işığı kapatacağım dur. Hadi yat. Işığı kapattım mal bey.
Öf be tamam. Işık kapalı. Yatayım. Bir dakika bekliyorum ha. Lan ne yapıyorsun?
Rüyamda birisini gördüm. Ne yapıyorsun lan?
Rüyamda seni gördüm o yüzden.
Abi.
Gördüm. Haydi be. Okul açıldı, başladı dersler don. Haydi. Okul açıldı. Lan kapatma bak bir şey görürlerse derler ki bunlar uyuyormuş girelim derler falan. Kapatma. Aç şurayı aç. Vallahi bağlarım.
Tamam tamam.
O zaman biz Ayşe açtık. Hadi zıkkımlan yatalım.
Ya yemek yiyeceğiz ya.
Ha, zıkkımlandık biz değil mi? Yeter. Zıkkımlan sonra biz okula gideceğiz.
Şuraya sok, şuraya sok. Yemek pişsin, şuraya sok. Fırının içine sok.
Ya ye sen ye.
Sen bir fırının içine soksana Nisa.
Ne?
Yemeği fırının içine sok.
Ya hayır.
Bir sok. O zaman ben sokarım.
Ya ben öğrenci olmak istemiyorum ya. Çok şey ya. Çok sıkıcı.
Ne oldu?
Kapat mı? Hayır kapat. Kapat istemiyorum. Ya istemiyorum kapat. Bir şey olmak istemiyorum. Nasıl kapatacağım? Üstüne basıyorum kapatamıyorum. Ya hayır kapat. Ya kapatamıyorum. Nasıl kapat?
Ben de bilmiyorum.
Yoksa oraya gidip mi kapatıyoruz?
Bilmiyorum işte ya.
Tamam biz okula gidelim kapatalım şunu ya. Işınlanayım ben eve, evime ışınlandım. Ben ışınlandım bile gidiyorum ben okula. Şunu kapatmaya gidiyorum.
Ben de geliyorum lan.
Geliyorsan gel.
Neredesin?
Yoldayım.
Yoldasın da neredesin?
Ya vardım işte ya. Okuldayım.
Okulun nerede olduğunu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Geldim.
Ya yok kapatılmıyor bu. Bakacağım bir dakika. Ya yok kapatılmıyor bu. Reset mi çeksek acaba? Reset çeksek olur mu?
Ha?
Reset çekelim.
Ne diyor?
Çektim reset.
Ya olmuyor, olmuyor.
Ben de reset çektim.
Reset çektim, olmuyor.
Bende de olmuyor.
Ya ben biliyordum onun nereden kapatıldığını da. Unuttum oğlum, eskiden biliyordum.
Görev var.
Heh, tamam. Buldum. Buldum, tamam, buldum, kapattım ben.
Nereden buldun? Nereden kapattın?
Bak orada şey gözü
Yaptım.
solda, sol üstte gözü çek. Sol üstte, sol üstte var.
Yaptım yaptım. Ben de yaptım.
Ha, tamam. Neredesin sen?
Sen neredesin?
Ben okuldayım.
Ben eve geliyorum.
Tamam, ben de eve gireyim. Tamam, ben eve ışınlandım. Gel canım.
Bizim evin numarası kaç?
Evimin mi?
Geldim.
21. Hah, hemen hallet. Sabah olmadan hallet. Bak Eren, sabah olunca ne yapacağız biliyor musun? İlk işimiz sabah olunca. Saklambaç mı oynasak ya? Çok sıkıcı olmadı mı? Saklambaç oynayalım. Evin içinde. Ben yapma buraları, batırma. Ha? Küçük. Küçülüp. Küçülüp olalım mı? Evet. Ha? Küçülüp saklanalım. Evin içinde saklanalım ha? Bak mesela ha? Saklanalım mı? Evet. He? Bir şey diyorum.
Ne?
Saklambaç oynayalım mı diyorum evin içinde. Çok sıkıldım diyorum.
Yok.
Ben sıkıldım Allah seni banlarım.
Niye?
Ya bir şey oynayalım abi, yeter, bu çok sıkıcı. Ay ben aşağı indim ya.
Her zaman bulacağım.
Ha?
Çok saçma oluyor ya.
Evde saklanacağız oğlum. Saklambaç neresi saçma?
Tamam.
Ha? Ha? Olur mu diyorum.
Bekle bakarız. Bekle.
Ekle mi? Oynayacak mısın saklambaç?
Oynayacağım.
Okey. Ebe kim olacak?
Sen.
Tamam, ben büyüyeceğim o zaman.
Nereyi sayacaksın?
Dışarı çıkmak var.
Dışarısı yok. Ev var.
Dışarı çık ama evin şeyi olsun yani dışarıda olur. Dışarısı da olur.
Nereyi sayacaksın?
Bir dakika. Nereye sayacağım ben? Ben buraya sayarım ben.
Bakayım. Ha. Tamam say.
Tamam.
Say.
Kaça kadar?
10'a kadar.
Ama ben görmez miyim? O zaman ben şey yapayım, dışarı çıkayım. Tamam, ben dışarıdayım. Eve ışınlandım. Sen yat, tamam mı? Arkadaşlar da görsün, bir dışarı çık, ben dışarıda mıyım diye bak.
Dışarıdasın. Say.
Kaça kadar? 30 ama.
10.
O ne lan, teyze? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Saklandın mı? Geleyim mi?
Gel.
Tamam.
Senden baksana.
Olduğun yerde dur bu arada, banlamak var ama olduğun yerde duracaksın. Kaçmak yok.
Tamam.
Lan siktir git, bu ne ya? Bir tane kız geldi. Kız ve annesi geldi. Banladım. Aa, aa. Birileri geldi de. Banladım.
Nasıl banladın?
Kapının önünden geçti de banladım. Aa, olduğun yerde durma. Sen şey ebesin ya. Ay şeysin ya, saklambaçı unuttum bir an ya. Tamam, sen benim saydığım yere say. Ay ne ya? Ne diyorum? Yok, biz oynayamadık ki, bir dakika. Bak süre var, tamam mı, süre. Sen sayacaksın. Ben seni bulana kadar sayacağım. 30, bir dakika, bir dakika. Bir dakika say hadi.
Say. Sesli saysana. Miraç.
Dur.
Süre süre. Bir dakika say.
Tamam.
Ben seni bulacağım yani. Sen sesli say. Ah! Bak Kerem. Ay Miraç.
1, 2, 3.
Dur buldum ben seni buldum. Tekrar oynayacağız. Düzgün sayamadın ki. Bak olduğun yerde dur. Saymıyor. Tamam. Bir, iki, ben ona kadar sayıyorum. Tamam ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Saklanacak yer var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklandın mı Miraç?
Evet.
Tamam şimdi süre tutacağız. Eve girdiğim anda başlayacağım. Ben sana başlayacağım. Başla.
1, 2, 3.
Bir dakika. 60 saniye. Sesli say.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
1, 2, 3. Savaş lan.
31, 32, 33, 34, 35, 36.
28, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 buldum. Seni banlayacağım bir daha. <laughs> Banlamıyorum şaka şaka. O kuralı ben niye uydurdum? Çünkü biz ayrı ayrı oynayacağız.
Yukarı çıkamıyorum, aşağı düşüyorum lan.
Bende de öyle oldu.
Orada boşluk var.
Merdivenlerin arasından bak, merdivenin arasından düşüyordum.
Boşluk var, boşluk.
Boşluk var evet. Bak ben de düştüm.
Geliyorum.
Bak düştüm ben. Düştüm düştüm aşağıdayım. Geliyorum ben.
Aş, gel.
Hadi sen büyü. Büyü sen. Beni buraya sayacağım. Ay sen dışarı çık. Tamam mı? Dışarı çık büyü. Öyle çık. Neredesin Miraç?
Oo, gizemli bir yer buldum.
Nerede?
Aşağı gel, aşağı gel.
Tamam ben aşağı geliyorum.
Bir dakika bekle, bir yatak alacağım, dur.
Geldim.
Bekle. Çok gizemli bir yer buldum.
Bura mı nere?
Hayır.
Aa gördüm.
Orada tahtalı gibi bir şey var.
Gel.
Bura.
Evet burası. Gel.
Ha?
Gel.
Bura mı?
Arka tarafa gel. Evet bura. Bomboş.
Ya ben buraya geldim oğlum, biliyorum ya. Her kapı her yerin var. Biliyorum. Ablamın bir kere girmiştim. Ablamla ben bir kere Roblox oynamıştım. Burayı bulmuştum ben de. Aa demiştim. Ben nasıl çıkacağız şimdi biz?
Ben çıktım bile.
Nerede? Ben eve ışınlandım. Bir dakika. Neredesin? Miraç.
Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor.
Kimin evi? Benim.
Ambulans.
Dur. Miraç, kimin evi yanıyor? Miraç ne oluyor? Mal mısın Miraç, ne oluyor? Nereye yanıyor? Bir söyler misin? Ya bir yer yanmıyor. Mal mısın sen? Ha?
Abi mektup var. Mektup var, gel oku.
Evet, bana da geldi. Letter bir şey, bamuk bir şey. Dur. Kapıyı kapat, kapıyı. Kilitle. Şimdi metro nokta var işte. Bir alabilirsen al. Ha. Ya bak seni alırım. Miraç.
Ne? Ben yazmadım, öbür adam.
Saklambaç oynayacağız hadi. Saklambaç oynayacağız.
Tamam.
Sen sayacaksın hadi. Sen sayacaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
Dur dur. Dur. Daha dur, ben kapıyı bir kapatayım. Ya dışarıdan. Dur. Ya dursana bak, tamam dur. Tamam dur be. Banlarım öyle. Bye bye.
27, 28, 29, 30. Kazandım. Ben kazandım.
Ya bak oynayacaktık. Niye böyle yapıyorsun? Vallahi yapma şöyle.
Kazandım ama. Oğlum evi kaybettim.
Ya Brawl Stars oynayalım mı?
Tamam o zaman bu videoyu görüşürüz diyoruz değil mi?
Şimdi de Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar Miraç'la bir bok oynayamadığımız için özür dileriz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye.
Şimdi ise Brawl Stars oynayacağız.
Hayır arkadaşlar.
O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.